Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Uzak Şehir'in gelecek bölüm analizini yapacağız. Gelecek bölüm. Uzak Şehir'de önceki bölümün devamı olarak Kaya Zerrin'i kaçırmıştı ve Alya Cihan ve Mine'yi birlikte görmüştü. Yeni bölümde Alya Cihan'a karşı küslük duyacak ve Cihan onunla barışmak için uğraşacak. Kaya ve Zerrin Yıldırım nikahı kıyacaklar ve arabayla kaldıkları yerden ayrılacakları sırada Şahin ve Mahmut'un adamları önlerini kesecek. Kaya Zerrin'i onlara vermemekte direnecek ve Cihan ile Alya onların yanına gelecek. Mahmut A. Kaya olan düşmanlığından dolayı onu öldürmek isteyecek ve öldüreceği sırada Şahin Kaya'yı kurtarmak için Mahmut'u öldürecek. Bunun üstüne Mahmut'un oğlu Sedat Alya'yı rehin alacak ve Cihan Alya'yı onun elinden kurtaracak. Şahin ise hapse girecek. Evet arkadaşlar, analizimiz bu şekildeydi. Sizin teori ve fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.